Kocakafa.org Uzaktan Eğitim Sistemi Gazi Hoca. Bugün 24 Ağustos 2020 Pazartesi. Açık Lise sisteminde bugün açık lise kayıt yenilemeler ve ilk kayıtların başlanmasıyla ilgili duyuru sabah saat 10'a kadar sayfada vardı. Fakat saat 10.30 gibi sayfada bir paylaşım yapıldı ve bu kayıt yenilemeler 31 Ağustos dendi. Bürolar ise 1 Eylül diyor. 31 Ağustos'a kadar ertelendi. Peki kayıt yenilemeler neden ertelendi? Niye ertelendi? Bununla ilgili bize sorular gelmekte. Biz de yapmış olduğumuz araştırmalar ve kendi tecrübelerimize dayanarak burada bu soruların cevaplarını vermek istiyoruz. Sosyal medyadan bireysel çok fazla soru geliyor. Arkadaşlar lütfen, bizler de insanız. Sorulara cevaplamak tamam. İhtiyaç olan her soruya cevap verelim ama tekrarla o kadar çok soru geliyor ki insanlar artık bıkıyor. O yüzden böyle bir video hazırladık. 24 Ağustos'ta başlanması planlanan açık lise sınavları neden ertelendi? Arkadaşlar en büyük nedeni herkese verilen 35 ve 44 kredi yüklemesi sistem tarafından maalesef tamamlanamadı. Belki bu saatlerde tamamlanmış olabilir ama hala bana sistemde kredi yüklenmemiş diyen arkadaşlar var. 35-44 kredi tamamlanmadığı için açık lise database'i, yani açık lisedeki uzak bilgisayar dediğimiz kavramda bu 35-44 kredi aldıktan sonra kimler mezun, kimlerin dersleri kaldı, onlarla ilgili işlem yapılmadı. Birçok arkadaş bize diyor ki hocam işte benim kredim 297, ben mezunum ama mezun diye göstermiyor. Arkadaşlar önce yüklemeler yapılacak, sonra kontroller yapılacak. O yüzden bu işlemler şu anda yarımda kaldı. Bu işlemler yarımda kalınca açık lise kayıt yenilemeleri yapabilirlerdi, sıfır kayıtları, İlk kayıtları. Ama kayıt yenilemede herkes açık lise sistemine gidip para yatıracak. Ve belki de mezun olduğu halde bir sürü arkadaş boşu boşuna sistemi meşgul edecekti. Boşu boşuna para yatıracaktı. Bunların önüne geçilmesi için bir haftalık bir erteleme geldi. Bu şu anlama geliyor. Bir hafta içerisinde bu 35-44 kredi tamamlanacak.
Ve mezun olan öğrenciler sistemden düşecek. O zaman da gerek açık lise bürolarında, gerek ATM'lerde, gerek internet sayfalarında bir yoğunluk oluşturmayacaklar. Evet, dediğim gibi kredi yükleme tamamlanmayınca mezun olan öğrenciler sistemden düşmedi. Artık açık lise bu sene biraz daha taktiksel, biraz daha planlı gidiyor önceki senelere göre, adım adım gidiyor. Ama yine yani kayıt yenilemeleri erteleyeceksin, bu işin işi 24 Ağustos Pazartesi günü sabah 10 değil ki büro önlerine gidip geri dönen binlerce arkadaş bize ulaştı. Ha burada bilimsel olarak sistem bu şekilde açılsaydı bir taraftan yükleme devam ediyor. Bir taraftan halk eğitim bürolarından her ilde, her ilçede olunan halk eğitim bürolarından açık lisenin ana bilgisayarına girişler yapılıyor. Yeni kayıtlar oluşuyor. Kayıt update'leri oluşuyor. Sistemde ciddi sıkıntılar yaşanabilirdi. Bunu engellemek için sistem kapatılmış. Mantıklı bir iş. Ama tekrar söylüyorum, bu işi pazar günü veya cumartesi günü öğrenci arkadaşlara duyurulması gerekirdi. Bununla beraber 2020-2021 yılında mezuniyet kredisinin 170'e düşüş onayı henüz halk eğitimlere yazı olarak gelmedi. Halk eğitim müdürlüklerine. Ki bunun halk eğitim müdürlüklerine yazı olarak da gelmesine gerek kalmadan sistem tarafından otomatik olarak düzenlenmesi lazım. Bu yüzden de 170'in üzerindeki mezun statüsündeki yeni yasaya göre mezun olabilecek öğrencilerle ilgili Halk Eğitim Müdürlükleri nasıl bir yol izleyecek? Bununla ilgili resmi bir belge yok. Mantıklı olan şu: öğretim yılı başladı. 24 Ağustos. Açık lise otomatikman nasıl ki herkesi 35 kredi veya 44 kredi verdiyse şu andan itibaren de kayıtlı sistemde kayıtlı olan her aktif, silik, donuk öğrencinin kredisine bakıp eğer 170 ve üzerindeyse dönemi 7 veya 8 ise kayıt yenilediği zaman 8 oluyor.
Ama dönemi 8 ise 7 olmaz. 7'lerin çünkü bir dönem daha okumaları lazım. Mantıken bir sınava girmeleri lazım. Türk Dili Edebiyatı dersleri 1 ile 8 arasında yoksa, ortak zorunlu derslerin tamamını vermişlerse veya muaf olmuşlarsa ve kredileri 170'in üzerindeyse hiç bekletmeden mezun yazısını sisteme koymaları lazım. Benim anladığım kadarıyla yarından itibaren, yani salı ve çarşambadan itibaren bu tip bir çalışma yapacaklar. Pandemi döneminde de mümkün olduğu kadar az açık lise öğrencisini halk eğitim merkezi önlerine, banka önlerine göndermelerinin hiç mantığı yok. Bu adamlar zaten yasa onay çıkmış bakanlık tarafından, talim terbiye tarafından onaylanmış, basına çıkmış. O zaman mantıklı bu hafta içerisinde bu arkadaşları tespit edip mezun o durumdaki arkadaşların mağduriyetlerini boşu boşuna kaydını almamak için onları mezun kodunu koyup sistemden düşürmek. Farklı yerlerde bu 170 krediyle ilgili bazı arkadaşlar bu işin yalan haber olduğunu, uydurma haber olduğunu söylüyor. Biz diyoruz ki arkadaşlar, o arkadaşlar uyumaya devam etsin. Başka hiçbir şey demiyorum. Burada tekrar edecek olursak bu ertelemenin temel nedeni 1. 35 ve 44 kredilerin yüklenmesinin bitmemesi. 2. 35 ve 44 krediden sonra mezun olacak öğrencilerin sistemden düşmemesi. 3. 170 krediye sistemin düşürülmesi, çünkü resmi olarak öğretim dönemi başlıyor. 170 krediye düştüğü an sistemde öğrenci kredisinin eğer zorunlu ders ve Türk Dili Edebiyatı dersleri yoksa öğrenciyi hiç boşu boşuna kayıt parası yatırmadan mezun etmek. Umarım üçüncü dediğim gerçekleşir. Arkadaşlar, sizlerle bu bilgiyi paylaşmak istedim. Lütfen YouTube Kocakafa kanalımıza üye olunuz. Bu videoları sosyal medya paylaşımlarında bulununuz. Ne kadar çok öğrenciye ulaşırsa o kadar çok öğrenci mağdur olmaz. Kocakafa.org Çağdaş Çözüm Dershanesi Gazi Hoca. Allah'a emanet olun. İyi günler.